Evet, gün geçmiyor ki insanların içinde bulundukları çaresizlik onları farklı farklı yollara itmesin. Evet, neden itmesin ki? Şimdi ben şurada şunla uğraşırken ve siz de bunu izlerken mevzuya gireyim. Kadıköy'de dolaşıyorum. Şu barlar sokağının oralarda falan. Zaten bara mara gittiğimiz yok da işte sadece dolaşıyoruz. Ondan sonra orada tabii ki yıllardır Kadıköy çocuğu olmamızın verdiği sebebiyle herkes de tanır. Bir esnaf arkadaş durdurdu. Altuğ'cum dedi, öldük bittik. Hayırdır kardeş dedim, nedir problem? Ya Altuğ Bey dedi, biz tatucuyuz dedi. Yani dövme yapıyoruz dedi. Fakat dövme aletleri, makinaları, boyaları, iğneleri, kılları, tüyleri, yünleri, ev kirası, pardon dükkan kirası, ev kirası derken kirayı ödeyemeyince benliğimi işlemiş. Neyse, bıktık ya stopajından, oyundan, bunundan, maliyetleri düşürmemiz lazım. E dedim kardeşim, yani ben ne yapabilirim sizin için? Altuğ'cum dedi, sen bize bir yerli milli tattoo makinesi yaparsan nasıl da memnun oluruz, nasıl da memnun oluruz tatucu esnafı olarak. İyi dedim birader, sıkıntı değil ya dedim, bu benim için 5, 10, ha bilemedin 15 dakikalık iş dedim ya, yaparız dedim. Ve dolayısıyla siz bu videoyu izlerken bile gördüğünüz gibi neredeyse yapmak üzereyim. Bunu sadece bir tattoo makinesi olarak düşünmeyin. Sevgili öğretmenler, mesela bunu siz ders çalışmayan, ödevlerini yapmayan çocuklar için de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iğne, görüyor musunuz? İğneyi çocuğa getireceğim. Lan adi çocuk, niye ödevini yapmadın? Böyle derisine derisine batıracağım. Neyse, şimdi bu esnaf arkadaşlara bu şeyi vermeden önce bir de soğan üzerinde bunu deneyeyim. Fakat herhalde soğan üzerinde Dövme yapmaya kalkan ilk insan ben miyim ki ya? Olabilir. Her şeyin ilkini yaptığımız için bunun da ilkini muhtemelen biz yapmış olabiliriz. Bu video böyle. Çok amaçlı bir şey yaptım işte. Kullanılır ya. İyi, güzel. Hadi kendinize iyi bakın. Bir sonraki projede görüşürüz.